Traktörde mi yıkayacaksın? Haydi başla bakalım.
Anne bunu mu?
İstersen şöyle döndüreyim sana doğru, dur.
Anne Ankara. Anne, anne Ankara'ya gitti.
Dur az sana yaklaştırayım. Ankara'dakini mi getirmedin?
Hı.
Ne unuttun Ankara'da?
Kendi oyuncakları.
Kendi oyuncaklarını. Say bakayım kaç tane araban var. Heh, yıka güzelce. Dur bakalım, dur dur.
Yıkadı.
Yıkadın mı, emin misin? Hemen yıkanır mı öyle?
Anne içine su
Heh, içini dışını güzelce yıka. Ali dedenin arabasını yıkadıydık ya.
Neyin araba ben araba?
Ne?
Kocaman araba.
Kocaman arabayı yıkadık.
Bir de bu küçük.
Hı.
Anatomi de.
Tommy. <laughs> Evet, öyle yapıyor.
Böyle. Benden ne var?
Hadi anlat bakalım nasıl yıkıyorsun arabalarını.
Anne bir getirmedin.
Vinç'i getirmedik. Evet, vinçin ipi var da ıslanırsa olmaz diye getirmedik. Sen onları bir yıka. En çok toz olanları yıka.
Anne. Anne biraz içinde.
Balık ne oldu? Balık ters mi döndü? Ankara'da nasıl yapıyordun? Barış mutfakta şöyle yapıyordun ya. Culup.
Anne.
<laughs>
Anne. Anne bunu koydum.
Ha?
Bunu koydum.
Evet.
Anne çok araba.
Evet, güzel arabaların var ama.
Anne ben de, de yıkamak istiyorum.
Bade nasıl yıkasın annem? Bade çok küçük.
Anne bunu da nereye? Anne da buraya.
Ha, oo, bir sürü. Say bakalım kaç tane.
Anne bunu nereye koyuyor?
Şuraya koyabilirsin.
Onu nereye?
Onlar sığmıyorsa sonra koyarsın.
Anne.
Culup, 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 guluk, culuk. <laughs>
Dilip.
Ne?
Dilip.
Culup culup.
Hmm.
Hop. Kaç tane olduğunu say Barış. Kaç tane var araban? Hangi renk araban yok? Barış.
Anne sen bana bak köpük baloncuk.
Baloncuk, evet.
Anne.
Heh. Şeyde yıkadın mı arkasını? Ha, onu da güzelce yıka tekerlerini. Nasıl kurutacaksın onları?
Canım.
Bak Bade de oynamak istedi, gördün mü? Ama çok küçük.
Anne canım yap.
Culup bir, iki, üç, dört, beş, altı. <laughs> Güzel oldu mu Barış buraya çıkmamız, şey oyuncaklarını yıkamak için? Barış. Vay, kepçeyle su mu dolduruyorsun? Vay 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 vay. <laughs> Arabaların çok mu pislenmiş?
Anne.
Ne?
Anne bak.
Evet.
Açıldı.
Açıldı. Çok pislenmiş bence arabaların.
Anne bak kocaman.
Evet kocaman. Tommy de yatıyor ne güzel. Bak gölge bulmuş. Şu tarafta bak.
Ben de güneşti.
Sen güneşte misin? Yer değişebiliriz istersen. Gel bu tarafa, şu tarafa otur. Sen hayır, onu ittirmene gerek yok. Sen şu tarafa geleceksin. Hadi.
Ben burada.
Hayır, oraya değil. Şuraya. Park mı ediyorsun? Ama bir kırmızıya düz mü ettin? Oo, hepsini düz park ediyorsun. Aferin sana. Kaç tane kırmızın var?
Çok.
Pembe var mı?
Pembe yok.
Neden?
Ankara'da kaldı.
Ankara'da kaldı. Zeynep de Ankara'da kaldı. Deniz de Ankara'da kaldı.
Ben, ben de anne dedim hep de kaldı.
Sen de Ali dedenin evinde kaldın. Ne zaman gideceğiz Ankara'ya?
Ya.
Yarın. Özledin mi evini?
Özlemedi.
Oyuncaklarını özledin mi?
Hı.
Gitmeyelim o zaman.
Gitme.
Tamam. Bir şey unuttun mu hiç Ankara'da?
Unuttu.
Ne unuttun anne?
Hmm. Anne pembe balık nerede? Turuncu balık nerede?
Bilmiyorum anneciğim.
Sen.
O balığın adı ne?
Yunus balığı.
Yunus balığı seviyor musun Yunus balığı? <laughs> Yüzdürüyorsun ama çok güzel yüzdürüyorsun ya. Yıkandı mı arabaların?
Yıkanmadı.
Daha temiz olmadı mı?
Anne sen bana bak.
Hı. Baktım seni.
Bak.
Evet.
Anne Yunus balığı ezdi.
Araba Yunus balığını mı ezdi?
Oo, anne.
Ay.
Ay!
<laughs> Seni istemiyorum.
Evet, yavaş yavaş oynayalım Barış. Tamam.
Anne.
Bence arabalarını güzel yıka Barış. Su başka yok biliyorsun değil mi?
Ne?
Suyumuz başka kalmadı biliyorsun değil mi?
Neden kalmadı?
Kesi, kesmişler suyu.
Ama taşı yıkattı.
Taksi yıkandıysa taksiyi kaldır. Taksi tamam mı?
Değil.
Tamam, koy onun içine.
Bu anne bunu yıkamadı.
Aferin. Yıka annem, yıka.
Ketçap değil.
Ketçap yıkandı mı? O ne arabası? Elini.
Hayır. Bunu buraya.
Tamam.
Buna da nereye? Ona da oraya.
O ne arabasıydı?
Uçak.
Uçak arabası. O ne?
Okey.
Asker. O araba ne?
O mama.
O ne?
Fire.
İtfaiye.
Bu ne?
O ne?
Tı.
Tır. O ne?
Hmm.
Pick-up.
Pika. Bu ne?
O ne?
Uzaylı arabası.
<laughs> Hepsini de çok güzel dizmişsin Barış.
Ana.
Hepsi düzgün bir şey.
Ana oduna kötü.
Odun götüren adam, evet, gösterelim bak.
Ana oduna ne?
Sana selam vermedi. Sana el sallamadı, selam demedi.
Gitti.
Evet, çok ayıp. Selam denir değil mi?
Neden değil?
Hı. O ne arabası?
Ana bana nereye?
O balık içinde kalır balık. Ne yapacağım balığı?
Anne bana adı nereye?
Üstüne koyabilirsin şöyle. Düzgün bir şekilde. Nasıl olsa içine culup culup ettiriyorsun ya. Bak suyun içine de ot girmiş. Hı.
Neden çıktı?
Her gün yıkayacak mısın arabalarını?
Peki.
Hop.
İki oldu.
Say bakalım kaç tane araban var. Eksik varsa alalım. Bir. O balık. Say. Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Kaç taneymiş?
On bir atar on bir
on bir altı değil, on üç tane Barış.
Anne az önce ki ben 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 anne havuzum evde kaldı.
Hı. Evet, çok büyük havuzdu. İçine girerdin Ali dedenle.
Birini aldı ben.
Küçük havuzun da kaldı.
Ne küçük havuz.
Küçük havuzun var diye bebeklik, o da evde kaldı.
Yavaş yavaş. <laughs>
Çok köpüktü.
Ne oldu?
Çok köpük.
Köpük sıkmadım ki onu ben.
Çok.
Ama sen kendini de ısladın. Pis su o, ıslama kendini.
Cıp.
Cüp.
Yani yeni cıp.
Yine cüp ettin.